İzzet Paşa hatıratında bir söz söylüyor. Diyor ki bunlar Kemal Paşa ve Avenesi. Biz sizi Yunan'dan kurtardık. Binaenaleyh bilseydim onun da kitabını getirdim. Buradan aynen okurdum. Binaenaleyh hayatınız, mematınız, namusunuz, şerefiniz, her şeyiniz üzerinde tasarruf etme hakkımız var. Bizim sayemizde canlı, canlısınız. Bizim sayemizde namusunuz var. Bana Kemal isim biri dedi ki senin adın şimdi Agop olurdu dedi. Namaz kılıyorsan Mustafa Kemal'e bağışlar, borçlusun dedi. Ben de dedim ki hiçbir zaman Yunan galip gelse Anadolu'ya otursa Mustafa Kemal'in yaptığı hiçbir şey yapamazdı. Gene de itikadım budur. Sen yalan söylüyorsun. Yapsaydı Batı Trakya'daki Türklere yapardı. Batı Trakya'da ahkam-ı şahsiye hususunda şeriat meridir. Gavur memleketinde <coughs> gavur insafına sığdıramıyor ki Müslümana gavur kanunu tatbik ede. Batı Trakya'da yapmadığını Türkiye hakim olsa kahir ekseriyeti Türk gelmiş iki yüz bin kişiyle Ankara'ya oturmuş. Hilafeti mi yıkmaya cesaret ederdi? Yazıyı mı değiştirmeye cesaret ederdi? Kadınları mı aşmaya cesaret ederdi? Halifeyi mi kovmaya hiçbirine cesaret edemezdi. İzzet Paşa'nın kıymet hükmü doğrudur. Her şeyiniz bizim sayemizde. Biz istediğimizde tecavüz ederiz demektir. Kemalist mantık budur. Hiçbir nesil gelecek nesilleri kendi iradesiyle bağlama hakkına haiz değildir. Anayasanın dokunulmaz maddesiymiş. Teklif dahi edilemezmiş. İnsan haklarına da aykırıdır. Tabii hukuk kaidelerine de aykırıdır. Bu değiştirilemez diyen maddeyi değiştiririm. Ondan sonra da onun değiştirilemezliği gider gürültüye. Gelecek nesiller ne isterse onu yapar. Eğer millet gerçekten hakimiyet milletinse, şeriat isterse şeriatla idare olunur. Buna mani olunmak insan hakkına karşı çıkmaktır. Bu rejimin adı demokrasi ise icabı da budur. Ama bunlar kendi zihniyetlerinden başka bir zihniyeti milletin istemesi halinde milleti parya, cahil, idraksiz kabul ederek asla rıza göstermezler.
Peki o zaman hakimiyet milletindir bila kaydı şart sözünü çöpe atın. Hakimiyet Kemalistlerindir deyin. Kemalizmi benimseyenlerindir deyin. Böyle bir idare dünyada yoktur. Ve muhalifine Kemalistler kadar, Kemalist rejim kadar şiddet davranmış bir rejim de dünyada görülmemiştir. Eğer kanun olmasa da ben o devirde asılan kesilen adamları size anlatsam inanamazsınız bana. İnanamazsınız bana. Ne sudan bahanelerle ne yiğit adamlar hiç edildi.